Herkese selam. Bugün yüzyüzeyken konuşuruzdan Para Hala Bende'yi göstereceğim. Eğer videoyu faydalı bulursanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bu şarkıda clean tone kullanacağız elektro gitarda. Tamam, düz, dümdüz clean tone, biraz parlak. Midleri, tizleri biraz açtım. Sonra reverb açıyoruz. Reverb'ı bayağı bir abartıyoruz. Tamam, reverb bayağı bir uzuyor yani. Şimdi efekt ayarlarından bahsedeyim. Hatta reverb'ı göstereyim size. Şöyle kaldırmaya çalışacağım. Şöyle. Şimdi burada mix knob'umuz var. Şimdi bu mix knob'ı şu demek. Ortadayken bu tam saat on iki yönündeyken yüzde elli gitar gelir, yüzde elli reverb gelir. Yani dry, yüzde elli dry, yüzde elli de wet signal gelir, tamam mı? Dry gitardan gelen sinyal, wet de efektten gelen sinyal, tamam mı? Şimdi bunu saatin ters yönüne sola doğru çevirdiğimiz zaman gitarı arttırmış oluruz, tamam mı? Efekt daha az gelir. Tamamen çevirdiğimiz zaman da sadece gitar gelir. Diğer tarafa çevirdiğimiz zamansa efekti arttırmış oluruz. En sağa çevirdiğimiz zaman da sadece reverb gelir. Yani gitar sinyali gelmez. Tamam, bu şarkıda şöyle saat bir yönlerinde falan bıraktım. Sonra burada depth, derinlik ayarımız var. Bu da feedback gibi bir şey. Yani reverb'in ne kadar uzayacağı. O da saat iki yönünde falan. Bir de tone knob'umuz var. Bu da reverb'ün, efektin parlaklığı. O da saat iki buçuk, iki yönünde falan. Tamam. Intro ile başlıyorum. Tamam. Intro bu şekilde. En alt teli vuruyor, boş. Dördüncü perde. Sonra C dört. Sonra C boş. C dört. En alt sıfır. Mi dört, C dört. Tamam, çok yavaş çalıyorum. Efekti kapatıp çalayım bir de. Daha net anlaşılsın. Tamam, intro bu şekilde. Introdan sonra şöyle bir part giriyor. Burası çok güzel.
Burada e, do diyez, tamam, burada do diyez. Yani do diyez pentatonik üzerindeyiz. Do diyez minör pentatonik. Şimdi efekti kapatıp yavaşça çalıyorum. Burada mute'la çalıyorum, tamam mı? Hafif kapatıyorum elimle. Daha yavaş. Efekti açtığım zaman şöyle oluyor. Tamam, sözlerin girdiği yerde de şöyle bir şey var. Tamam, burada şey basıyor. Re on bir, sol dokuz. Sonra tamam. Sonra şununla devam ediyor. Tamam, daha yavaş gösteriyorum. Şimdi şu kısma geldik. Cebe attım, kim ne derse yaptım. Tamam, tekrar. Tamam, efektsiz gösteriyorum. Tamam. Cebe attım, kim ne derse yaptım. Ertesi gün kalktım, para hala bende.
Tamam, şarkıda bir de akustik partlar var. Şimdi akustik gitara geçelim. Şimdi intronun altında şöyle bir akustik gitar var. Onu göstereyim. Tamam, daha yavaş. Tamam, bu şekilde. Tamam, şimdi önce birkaç saat cümle kurdum kısmına geldik. Oradaki akustiği gösteriyorum. iki, üç, dört. Yerde yüz lira buldum. Cebe attım. Ne derse yaptım. Tamam, bu şekilde. Tamam, tekrar çalıyorum. Önce birkaç saat cümle kurdum. Sonra birden durdum. Yerde yüz lira buldum. Cebe attım. Kim ne derse yaptım. Böyle reggae gibi de güzel oluyormuş ha. Evet, şarkı bu kadar arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.